Sultan Alparslan kimdir? Alparslan babası Çağrı Bey, oğuzun Kınık boyundan Selçuk Bey'in torunu Çağrı Bey ve kardeşi Tuğrul Bey ilk olarak Gazne Devleti ile savaştılar, savaşı kazandılar ve Azerbaycan'a kadar ilerlediler. Çağrı Bey ve kardeşi Tuğrul Bey 1037 yılında Büyük Selçuk Devleti'ni kurdular. 1040 yılında Dandanakan Savaşı'ndan sonra Gazneliler toparlanamadı. Çağrı Bey ve Tuğrul Bey'den sonra Alparslan geçti. O yıllarda Anadolu'ya seferler düzenleniyordu. Tuğrul Bey 1063'te ölünce Selçuklu taht kavgaları başladı. Oğlu olmayan Tuğrul Bey vasiyetinde Çağrı Bey'in oğullarından Süleyman'ın tahta geçmesini vasiyet etmişti. Ancak Çağrı Bey'in öteki oğlu Alparslan ve Arslan Yabgunun oğlu Kutalmış ile bazı emir ve şehzadeler Süleyman'ın sultanlığını tanımadı. Kazvin şehrinde Alparslan'ın da hutbe okunmuştu. Kutalmış'ın Rey önüne gelerek şehri kuşattığı üzerine vezir Amidül istedi. Vezir Amidül Mülk Alparslan yardım istediği gibi hutbeyi de onun adına okuttu. Kutalmış ise Alparslan ile yaptığı Darmen yakınında savaşta hayatını kaybetti. Alparslan Rey şehrinde Selçuklu Devleti tahtına çıktı. Daha sonra Amidül Mülk'ü azlederek yerine Nizamül Mülk tayin etti. İlk seferini Gürcistan ve Doğu Anadolu bölgesine yaptı. Şimdi gelelim Malazgirt Muharebesi'ne. 1070 yılında Anadolu'ya yapılan seferler ve Bizans'ın yeni imparatoru Roman Diyojen olmuştu. 1071'de Malazgirt Ovası'na yakın Malazgirt Muharebesi başladı. Roman Diyojen'in sayıca üstün ordusuna karşı Selçuklu'nun hilal taktiği olan Turan taktiğini uygulamıştı. Savaş çok sert geçmişti. Selçuklu 50 bin kişilik ordusuyla 200 bin kişilik Bizans ordusunu yenerek Roman Diyojen'i esir almıştı. Ama öldürmedi. Misafir gibi davrandı. Roman Diyojen ben bir Bizanslıyım diyerek Bizans'a geri döndü. Ama Bizanslar Türkler gibi serbest bırakmayacaktı. Bizanslar Roman Diyojen'in gözlerini oydurdu ve bir adaya ölüme terk edildi. Alparslan Büyük Türk Sultanı ve Anadolu'nun kapılarını Türklere açıp yaklaşık 1000 yıldır üzerinde yaşadığımız Anadolu'yu Türklere yurt tutan sultan. Bir yıl sonra 1072'de Alparslan suikasta uğramış ve hançerlenerek şehit edilmiştir. Yerine Melikşah geçmiştir. Sonra da Ahmet Sencer geçmiştir. Son Büyük Selçuklu Sultanı 1194 yılında yıkılmıştır. 1075 yılında Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından kurulan Anadolu Selçuklu Devleti büyümüştü.